THERA Antik Kenti'ndeyiz. Burası Muğla'nın Ula ilçesinde yer alan, yaklaşık M.Ö. 4. yüzyıla kadar tarihi uzanan THERA Antik Kenti, diğer adıyla Okkataş Antik Kenti olarak da geçiyor. Zamanında Karyalıların yerleşim yeri olan bu antik kentte tiyatro, kaya mezarları gibi muhteşem eserler yer alıyor. Fakat burası çok fazla bilinen, çok fazla değer gören bir yer değil maalesef. Dağlık kısmında kaldığı için çoğu kişi tarafından büyük ihtimalle bilinmiyor ve açıkçası çok da tanıtımının yapıldığını düşünmüyorum. Zaten biraz sonra göstereceğim. Hep burada define aramaya gelenler falan zamanında gelmişler. Burayı dinamitle falan patlatmışlar. Çok fazla bu şekilde değer verilmediğini görmek beni açıkçası birazcık üzüyor. Şimdi sizi yavaş yavaş kaya mezarlıklarının olduğu yere doğru götüreceğim. Orada da zaten tarihini böyle yavaş yavaş anlatırım. Hadi birlikte gezmeye başlayalım o zaman. Buluntular sayesinde önemli yerleşim yeri olduğu düşünülen THERA, ilçenin 3 kilometre güneybatısında bulunuyor. Eğer bu tarz antik kentlere meraklıysanız mutlaka bence görmeniz gereken bir yer. Olur da Muğla yolunuz düşerse, sık sık zaten Bodrum'a, Fethiye'ye tatile geliyorsunuz. Mutlaka burayı da bir görün derim. Zaten büyük ihtimalle yolunuzun üzerinde olacaktır. 700 dönüm alanıyla dev bir açık hava müzesi gibi bir yer adeta. Şöyle kaya mezarlarını zaten ilk girişimizde görebiliyoruz. Şöyle geldiğim yolda göstereyim. Şu şekilde. Eğer Muğla'da yaşıyorsanız ya da herhangi yakın bir yerde yaşıyorsanız buraya gelmek için illa aracınızın olmasına da gerek yok. Mesela ben buraya çok rahat yürüyerek <laughs> gelebiliyorum. Çünkü benim en büyük avantajım evim buraya yürüme mesafesinde diyebilirim. Gidip gelmek toplamda 10.000 adım yapıyor. Tam bir yürüyüş yolu. Olur da hani bu taraflara gelirsiniz, <laughs> nasıl geleceğim diye soracak olursanız, eğer merkezden geleceksiniz, Ula otobüslerine binebilirsiniz. Yol kenarında zaten THERA Antik Kenti diye bir tabela göreceksiniz. Orada indikten sonra gayet yürünebilir bir mesafede. Yol yürüyüş için gayet uygun. Aracınızla da gelebilirsiniz. Bence böyle saklı, gizli, sakin, güzel, rahat rahat gezebileceğiniz yerleri kaçırmamaya çalışın. Şöyle hatta kaya mezarlarından birini göstereyim ben size. Şöyle tam arkamda bir kaya mezarı var.
THERA Antik Kenti'nde 3 yıl boyunca aralıksız sürdürülen yüzey araştırmaları, kentin Karya bölgesi tarihsel gelişimi için kilit nokta olabilecek ölçüde önemli bir yerleşim yeri olduğunu ortaya çıkarttı.
Aslında mağaraların içine girip size göstermek istiyordum fakat hava şu an bayağı kötü, yağmur çiliyor. Evden çıkarken aslında hava çok güzeldi, gayet güneşliydi ama benim hayattaki şansım bu kadar maalesef. Şöyle uzaktan gösterdim. Yine dönüşte şey olursa, hava biraz daha düzelirse içini göstermeye çalışırım. Bir de burada yabani hayvanlar var, domuzlar var özellikle. Hatta bayağı biz kışın falan gelmiştik buraya. Bayağı domuz seslerinden falan <laughs> ürküp tekrar kaçmıştık. Şöyle bu tarafı dediğim gibi en son tekrardan bir bakarız. Eğer hava güzel olursa girebilirsem içinde gösteririm zaten. Şimdi hemen şu tarafta biraz ileride size de göstereyim şöyle.
Kentin güney yamacının orta kısmında destek duvarının büyük bölümü korunmuş durumda bir teras üzerine sonradan kiliseye döndürülmüş bir tapınak yapısı var. Videoda şu an bunu görebiliyorsunuz. Kentin güney yamacı duvarlarla desteklenmiş teraslar halinde düzenlenmiş ve bazı bölümlerdeki kaçak kazı çukurlarında konut ve benzeri yapılara ait olabilecek duvar kalıntıları küçük parçalar halinde görülebiliyor.
Buralarda yıkıntıları ve şu şekilde yerlerin kırıldığını, deşildiğini görebilirsiniz. Buralar dediğim gibi hep kaçak definecilerin bilinçsizce aramaları sonucunda, define aramaları sonucunda maalesef tahrip edilmiş durumda.
İnternetten araştırdığınız zaman burayı kaderine terk edilmiş antik kent ya da sadece definecilerin uğradığı antik kent olarak görebilirsiniz. Benim de yaptığım araştırmalara göre buradaki birçok kalıntı zaten definecilerin kaçak kazıları sonucunda ortaya çıkmış ve ona rağmen hala gerekli değeri gördüğünü ben düşünmüyorum şahsen. Kentin bir giriş kısmında bir de orta kısmında bu şekilde haritalar var. Burada kolayca yönünüzü bulabilir ve bilgiler edinebilirsiniz.
Aynı haritadan bir girişte var, bir de burada var. Şöyle size de göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük ve karışık bir yer aslında. Şu şekilde yerlerini de göstereyim size. Burası çok bakımsız bir yer aslında. Muğla gibi bir yerde, turistik bir yerde böyle şeylere daha çok değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir tabela bile yani biz burayı keşfettiğimizden beri kırık bu şekilde duruyor. Hiçbir şekilde düzeltildiğini, bir tamir edildiğini falan asla görmedik. Hava şu an bayağı kötü, o yüzden ay çalıların arasına girmeye korkuyorum, kaplumbağadan korkuyorum. Bu yeri ziyarete gelen bir arkadaş var. Merhaba.
Hem havanın kötü olması hem de vaktimin sınırlı olması sebebiyle bu videoda bazı yerleri sizlere gösteremedim. O yüzden internetten bulduğum görsellerle göstermediğim yerleri bu şekilde tanıtmak isterim yine de.
Antik kentin en önemli değerlerinden olan ve oturma alanları anakaradan işlenmiş amfiteyatronun dinamitle patlatıldığı zamanla ortaya çıkmış. Büyük oranda tahrip olan tiyatro şu an için oldukça zor görülen bir durumda. Daha da üzücü bir durum ise tiyatro bloklarının bazı insanlar tarafından ufaltılarak duvar taşı haline döndürülüp yakın köylerde satıldığı bilgisi. Bu beni gerçekten çok üzdü. Yani bu tarihi kent tahrip edilmekle kalmayıp ne yazık ki soyguna da uğramış aynı zamanda.
Şöyle bir mağaranın içine girmeyi de tekrar bir deneyeceğim. Hava biraz daha güzelleşti. Şuradan şöyle gidelim. Buraya çıkmak da mesela çok zor. Buraya bir restore edip şuraları düzenleyip buradan ziyareti kolaylaştırabilirler aslında. Şu şekilde. Şöyle geçiyorum. Şöyle. Burada iki tane kaya mezarı bulunuyor. Buraya tek başınıza geldiğinizde birazcık ürkütücü olabilir. Düşmeden çıkabilirsem size içlerini de göstereceğim. Allah, gidiyordum. Şöyle. Şu şekilde bu bir tanesi. Büyük ihtimalle bunlar kral mezarlığı falan. Şu şekilde. Bayağı da eski yapılar. Şurada da diğerini var. Buna asla çıkamam <laughs> büyük ihtimalle. Buraya çıkmak için sizi önce şuraya koyuyorum. Allah. Hoppa. Evet, şu an mağaranın içine geldim. Böyle yerler tek başımayken hep beni korkutuyor. Şöyle size de göstereyim içini.
Burası 2011 yılında bulunmasına rağmen, yani aradan 10 yıl geçmesine rağmen çok detaylı bilgiler edinemiyorum maalesef. Bu şekilde gördüğünüz gibi mezarın içinde iki tane orta kısımda, yan taraflarda ikişer tane, hatta bir tarafta iki bölme var.
Burası bir toplu aile mezarı. Kralın ailesi diye düşünüyorum. Yukarıda da aynı şekilde var ama onun için hiç görmedim ben. Biraz çıkmak <laughs> imkansız benim için. Şimdi buradan tekrar ineyim. Şöyle tekrar bir yakın çekimde alayım tekrar.
Evet, bugün burası için böyle küçük kısa bir gezi oldu. Anlatabildiğim kadar biraz biraz anlattım. Umarım az da olsa bir fikriniz olmuştur. Dediğim gibi olur da bu taraflara yolunuz düşerse mutlaka uğrayın ve bu sakinliğin tadını çıkarın. Gelin, dinlenin, kafa dinleyin, alın kitabınızı, gelin şurada okuyun.
Çıkarın derim.
Buraları değerlendirelim. Bu tarihler hepimizin. Şöyle tekrardan size geniş olarak gösteriyorum ve videoya veda ediyorum.